Selamun aleyküm.
Hoş geldin abi, hoş geldin.
Selam verildi mi alınır.
Hoş geldin abi.
Abi sen de çocuğu mu unuttun? Çocuk hep aynı zaten. Bilmiyor musun çocuk Allah'la kitapla alakası yok.
Niye dedi ki? Niye? Ne alakası var?
Ya abi ben şeyim yani, ben Tanrı'yla alakam yok. Ben Tanrı'nın varlığına inanmıyorum ki.
Neden? Niye inanmıyorsun?
Ne yapacaksın Mahsun abi?
Ya inanılacak bir tarafı olduğunu düşünmüyorum.
Müslümanlığa mı gideceksin?
Hani yazılan kitaplar olsun, sözde gelen peygamberler falan bana inandırıcı gelmiyor. Bence saçma yani, ben buna inanmıyorum.
Yani söylediklerim saçma geliyor sana.
Ya söyledikleri, yaptıkları, hani yazılan şeyler, bir kere bir Tanrı olsa hani her şey kusursuza yakın yaratırdı.
Zaten güzel yaratmadı mı?
Bence birçok şey ya bana göre çok fazla eksik var.
Evren bir düzen içinde yaratılmıştır Yusuf. Bunu unutma. Ve bu düzenin ilerleyebilmesi için bir yaratıcının olması lazım ki düzen aynı şekilde devam etsin.
Ya bu düzen diyorsun, güneş sisteminden örnek vereceksin birazdan. Ben sana güneş sisteminin bile her sene sapma payının olduğunu söyleyeyim. Ona nasıl cevap vereceksin? Bazı geri.
Yasin suresinde de zaten bu anlatılıyor ya sana. Güneşin, ayın, her birini anlatıyor.
Bana mantıklı gelmiyor hiç. Kısaca sizin dininiz bana mantıklı gelmiyor.
Niye? Neyi mantıklı gelmiyor sana? Söyle.
Yani ne bileyim, görmediğim bir şeyin peşinden gitmek bana saçma geliyor. Bence siz de öyle yapın. Görmediğiniz şeyin peşinden ne gidiyorsunuz?
Şimdi senin düşüncene göre evrende bir yaratıcı yok.
Yok.
Peki evrende bir yaratıcı yok. Bu kadar şey nasıl var olmuş?
Bence bir süpernova patlaması bir enerji kaynağından meydana gelmiş olabilir.
Bence hani bizim çok hani dünyanın yaratılışından bu yana işte bu zamana kadar evrilmişiz, insanlık ortaya çıkmış. Biz de bir işte hayvandan üremişiz, bu zamana kadar gelmişiz.
Hayvanlar üremiş.
E, evet abi, hani sana topraktan yaratılmak ne kadar mantıklı geliyor?
Ben kabul etmiyorum.
E, şu topraktan
Hayvanlar
Niye peki hayvanlar hala var mesela? Niye mesela maymunlar hala var?
niye onlar evrimleşmemiş mi daha?
maymunlar hala var.
Yani niye hala var?
Ya şimdi şöyle, her hayvanın belli bir bölgeye uyum sağlamak için geçirdiği bir adaptasyon süreci oluyor. İnsan da mesela hala çevresinden etkilenen bir varlık.
Vay be.
Şu an dahi insan gördüklerinden, çevresinden yaşadıklarından etkilenip ona göre bir adapte olmaya çalışıyor. Kendini bu şekilde geliştiriyor.
Bu düzen nasıl oluyor? Mesela e, şimdi karınca karıncaya şey yiyor. E, kertenkele. Kertenkeleye kedi yiyor. Kediyi başka bir hayvan yiyor. Onu başka bir hayvan yiyor. En sonunda mesela biz yiyoruz ya da başkası yiyor. Bu besin zinciri ve doğanın bu sistemi nasıl ilerliyor? Evrende bir yaratıcı yoksa.
Dediğim gibi bence süpernova patlamasının biyolojik enerjisiyle alakalı bir şey.
Ama süpernovanın enerjisiyle hep aynı şekilde nasıl ilerliyor?
Bence ilerler. Niye? Mantıksız mı? İlerler yani.
Evet.
Şimdi bu ağacın dalındaki meyve, tamam mı? Ee, bu meyve senin vücuduna ne gerekiyorsa bu dal sana veriyor, bu ağaç sana veriyor. Şimdi bir elmayı yediğini farz et. Elmada şu an bilim adamları elmaya baktığı zaman vücuda bir sürü faydası var değil mi? E şimdi bunu bir dal veriyor, bir odun parçası veriyor sana.
Evet.
Misal bak, ağaçtan örnek veriyorum.
Ama bunun bilimsel açıklaması zaten var abi.
Şimdi bu ağacın, bu bak bu elmanın, tamam mı? Sana bu faydayı verebilmesi için ilk önce senin bedeninin e, fiziğinin yapısını bilmesi gerekiyor. Yani e, çevredeki sebepleri değil, arkasındaki ana sebebe bakmamız gerekiyor.
Ya abi sen diyorsun ki işte Allah yarattığı için böyle diyorsun.
Evet.
Allah'ın varlığına inanıyorsun.
Evet.
Peki Rabbini bulmaya çalışmadın mı?
Hayır. Benim Rabbim yok ki. Ne Rabbi? O sizin Rabbiniz. Benim Rabbim yok.
Hazreti İbrahim'den bahsedeyim mesela. Güneşe baktı. Güneş batana kadar bu benim Rabbimdir dedi. Sonra güneş battıktan sonra benim Rabbim batıp giden biri olamaz dedi. Sonra aya baktı. Sonra ay da battı. Dedi bu da benim Rabbim olamaz dedi. Benim Rabbim batıp gitmez dedi. Benim Rabbim dedi sonsuz, beni yaratan sonsuz bir Rab olması gerekiyor dedi.
Hazreti İbrahim Aleyhisselam Rabbini öyle arayışta bulamayınca şöyle bir şey diyor. Diyor ki benim Rabbim var ama ben bunu göremiyorum. Çünkü onu görebilecek kadar gücüm yok. O da diyor ki e, evrende bir yaratan var. Yoksa bu evren bu düzen içine gitmez.
Evet. Ben şimdi şehadet getirince istiyorum da gerçekten Müslüman olacak mıyım?
Tabii ki dersin. Eşhedü en la ilahe illallah.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Ve eşhedü enne Muhammeden
Abdü ve Resulü.
abduhu ve resulü.